Evet, bu video sunumda daha önce e, slide video olarak e, YouTube'da yayınladığım e, İlahi Nizam ve Kainat kitabının e, yazılışı, yazıldığı metot, bilginin elde edildiği metot, benzer kitapların daha önceden yazılıp yazılmadığı ve e, genel olarak e, içeriği hakkında bir değerlendirme yapacağım. İlahi Nizam ve Kainat kitabı e, elli dört yıl saklandı ve e, noter kasalarında bin dokuz yüz elli dokuz altmışlardan beri ve iki bin on üçün Mart ayında beklenmedik bir şekilde yayınlandı. Kitap bin dokuz yüz elli dokuz yılında Önder adını verilen Büyük Vazife Planı'ndan gelen bilgiler tarafından, medyum tarafından, genç bir medyum tarafından alındı. Bedri Ruhselman'ın e, yönetimindeki celselerde ve daha sonra Bedri Ruhselman tarafından düzenlenerek üç kişiye emanet edildi ve saklandı. Kitap burada görüldüğü üzere İlahi Nizam ve Kainat kitabı olarak da yayınlandı. Ve daha sonra bunun daha da saat, e, Türkçeleştirilmiş hali yayınlandı. Gerçi Türkçeleştirilmiş halinden çok hmm, zaten Türkçe bu ve içinde taşlar çat, patlasa çatlasa e, belki elli tane e, sözlüğe ihtiyaç duyabileceğimiz kelime oluyor. Zaten kendi kendini tanımlıyor. Bu kitabı tabii beklenen etkiyi yaratmadı bence. Çünkü e, hiç değilse elli dört yıl saklanmış bir kitap. Yani insanların ve toplumdaki bazı kişilerin bunu e, acaba içeriğinde ne var, neden saklanmış, ne içeriyor diye merak edip okumasını ve tartışmasını beklerdim açıkçası. Fakat beklendiği kadar bir tepki aldığını düşünmüyorum. Sadece sınırlı bir çevre tarafından ilgi gördü. Toplasanız e, altı yedi gazete haberine köşe oldu. Murat Bardakçı'nın bir yazısına, e, Sabah gazetesindeki başka bir yazıya ve çok yaygın bir tartışma, içeriği, elde ediliş yöntemi, içindeki öngörüler, e, maddeyle ruhun ilişkisini, maddeyle enerjinin ilişkisini, evrendeki yerimiz, e, daha sonra bahsedeceğim içeriği hakkında. E, o konularda hiçbir ciddi bir tartışma olduğunu duymadım açıkçası açık medyada. İlahi Nizam ve Kainat e, Dediğim gibi Bedri Ruhselman'ın düzenlemesiyle e, elde yazıldı ve saklandı. Bedri Ruhselman tabii Türkiye'de spiritüalizmin kurucusu ve ömrünü bu işe adamış. Kendisi tıp doktoru. bin dokuz yüz otuz altı ile bin dokuz yüz elli sekiz arası yirmi üç yıl süresince medyumlarla öte alem hakkında bilgi topladı ve bunu anlamaya çalıştı. Daha sonra sistematik hale getirdi bunu. Neospiritüalizm diye bir dalı kurduğu söylense de belli bir grup tarafının dışında bilen ve bunu kabul eden yok gözüküyor şu anda. Genelde yöntemi psikolojik ayrışma. Yani burada kişi medyum uyku haline girmeksizin bilincini kaybetmeden uyku uyanıklık arası serbest bir imajinasyon ve hayal kurma yapıyor. Öte dünya, ölümden sonra hayat ve kişilik devamı ile ilgili bilgiler toplanıyor. Burada medyum bir e, radyo vericisi vazifesi görüyor. Şimdi medyumun tabii elde ettiği bilgilerin birçok kaynağı olabilir. Buna açık açık ve uzun uzun değinmek istemiyorum ama kısaca şöyle diyebiliriz. Medyum sonuçta bir insan ve bilinçaltı, kendi bilinçaltından ürettiği imajinasyonlar ve fanteziler ya da geçmişte aklının bir yerinde kalmış, bizim kriptomnezi dediğimiz unutulmuş bilgiler su yüzüne çıkıyor olabilir bu yarı trans halinde. Ya da eğer e, telepati ve e, duyular dışı algıyı kabul edecek olursanız o sırada seansa katılan kişilerin herhangi birisinin, e, celseye katılan kişilerin herhangi birisinin bilinçaltından olabilir bilgiler, bilgiler edinebilir ya da celseyi yöneten kişinin e, şuur altından, bilinçaltından bu bilgileri elde edebilir. Tabii bir seçenekte ölen kişilerden ve ölümden sonra devam eden bilinçli varlıklardan bunu elde edebileceği. Tabii burada kabul edilen medyumların ölümden sonraki ölümden sonra öte aleme spatyumla olan e, bedensiz varlıklarla ya da bir merkezle bağlantı kurdu. Fakat bilindiği üzere bütün öte alem bağlantıları genelde ahlaki, mistik ve çok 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 az ilmi e, içerik içerir. Yani sayıya dökülecek, rakama dökülecek, denkleme dökülecek ya da yeni bir keşfin denklemini verecek hiçbir bilgi genelde bu e, celselerden elde edilen tebliğlerden çıkmaz ve çıkmamıştır. Burada gördüğünüz üzere eğer duyular dışı algıyı kabul edecek olursak e, bu e, elde edilen celselerdeki bilgiler felsefi ve mistik bilgiler genelde hiçbir zaman kanıtlanamıyorlar. Üstadları ve kaynağı belli olmayan bilgiler. Tabii bu bilginin nereden geldiğini bilmiyoruz henüz. Levh-i mahfuz, noosfer, akaşik kayıtlar, morfik alanlar, ölen insanların ya da yaşayanların kolektif bilinci, Jung'un arşetipleri olabilir. Daha önce söylediğim gibi medyum ve yöneten kişinin bilinçaltı da bu sırada bu bilgiyi üretiyor olabilir. Tabii diğer yandan şöyle bir şey var. Yani sanki ilahi nizam ve kainat e, bu e, şeyin e, alanın tek örneği ve tek kitabı gibi düşünülüyor çoğu kişi tarafından ama aslında konuyla ilgili yayınlanmış e, yüzlerce hatta binlerce diyebileceğimiz kitap var. Dolayısıyla şöyle bir kısaca göz atacak olursak Türkiye'deki tebliğ bilgilerine, Türkiye'de ve dünyada bunlar kayıt altına alınmış. En eskiler bin dokuz yüz otuz altıda Hüseyin Saadettin Arel'in medyumluğunda Üstad ve Üstadlar planından alınan bilgiler var. Daha önce söylediğim gibi bunlar felsefi, ahlaki, karmaşık ve bazen de basitleştirilmiş yanıtlar şeklinde oluyor. Yani size bilmeyeceğiniz bir yanıt vermiyor. Mesela ruh diye, ruh nedir diye sorduğunuz zaman ruh aleminde yaşayan kişiye size verdiği yanıt o ilahi, ilahi bir pırıltıdır gibi. Ee, sanki insanlar daha basit, geniş, daha e, uzun uzadıya, daha e, niceliksel, niteliksel anlatımlar anlayamıyormuş gibi bir e, hava içeriğine giriyor e, öte alemdeki varlıklar. Diğer bir e, tebliğ bin dokuz yüz kırk yedide Recai Öktem tarafından Kadri adlı, adlı kaynaktan alınan tebliğ. Tabi burada şunu söylemek lazım. Kaynak adı, normalde öte alem varlıkları denilen varlıklar hiçbir zaman kendilerine bir isim vermezler. Yani bu isimler celseyi yöneten ve medyada medyum tarafından, e, hazirunda bulunan kişiler tarafından verilebilir. Yakıştırmadır daha çok. Yani gerçekte <coughs> bir isimleri kendilerinin yoktur. Kadri'den alınan bilgiler de yine e, mistik, reenkarnasyon, azapla ilgili, bilgiyle ilgili, öğrenme, niyet ve sonuç konularını işlediği bir e, tebliğ. Daima bilginizi arttırın ki bazen küçük görülen şeylerin büyük sonuçlarını sezebilirsiniz gibi böyle klasik yanıtlar da var. Ee, mesela bazı yanlış şeyleri de var. Mesela bir hayvan yalnızca kendi nefsi ve canlı kalması için çalışır diye bir ifade var bu Kadri'den alınan tebliğde, ama bu yanlış biliyorsunuzdur. Bazı hayvanlar gayet fedakar olabiliyor türünün devamlılığını sağlamak açısından. Yani öte aleme geçmiş alınan bu bilgiler aslında Halil Cibran'ın kitaplarını okuduysanız onlardan daha derin ve daha e, mistik anlamları yok açıkçası. Yani bazen çok sıradan kitaplar. Daha sonra bin dokuz yüz kırk sekizde Nezihe Bayırgil'in Akın adlı kaynaktan aldığı benzer e, içerikteki e, tebliğler var. bin dokuz yüz kırk sekizde Macit Aray'ın e, benzer Mustafa Molla'dan aldığı kaynaktan aldığı kitabı var. bin dokuz yüz elli birde Reşat Bayar'ın tebliği var. Medyum olarak aldığı Şihab adlı kaynaktan. Yani mesela hidrojen canlı mıdır diye soruluyor bu tebliğde. Muğlak yanıt veriliyor. Burada ilginç bir şey var. Bu Reşat Bayar'ın e, Şihab adlı kaynaktan aldığı medyum bilgisinde medyum her zaman aldığı bilgiyi kendi bilgisinden ayıramaz. Yani kendi şuur altında buna katkıda bulunur diye de bir vurgu var. Bu gayet doğru ve dikkat çekici bir tespit. Yine bin dokuz yüz elli ikide Hikmet Omay, e, Bedri Ruhselman'ın medyumlarından birisi. Kemal Yolcusu İstasyon Ruh denen aktarıcı bir varlıktan bilgi alındığı iddia ediliyor.
Genelde mistik, zaman ve mekan bilgisi, ruhun değişimi konularında bilgiler veriyor. Burada dikkat çekici bir şey, Hikmet Omay'ın bir sözü var. Ben bazen bu adam, yani Doktor Bedri Ruhselman'ı kastederek bana nasıl inanıyor diye çok düşünmüşümdür. Yazıyorum ama bütün bu yazıp söylediklerim hakikaten ruh aleminden mi geliyor yoksa benden de bir şeyler katıyor ve hepsi benden mi çıkıyor diye düşünmüşümdür. Bunda gayet haklı. Böyle bir ihtimal olasılığı da çok yüksek. bin dokuz yüz altmış bir ile yetmiş dört arası Ergun Arıkdal Sadıklar Planı'nı e, tebliğini alıyor ve yazıyor. Bu halen e, piyasada bulunan bilen bir kitap. Genellikle bilgi çağı, bilgi, bilgelik ve ışık realitesi üzerinde konu ediniyor. Başka medyumlar da var. Melek Cakuş, Bülent Çorak, Sabahat Akşıray. Bunların da yazdığı değişik kitaplar var. Bülent Çorak'ın bilgi kitabı var ve kendisini e, dünya dışı uzay dini kurmayla bazen basına konu olmuştu geçmişte. Mevlana'nın enkarnasyon, yeniden doğuş olduğunu iddia ediyor. Bilgi Kitabı adlı bir kitabı var. Tabii bu bizim e, uzun zaman İlahi Nizam ve Kainat'ın adını aslında biz Bilgi Kitabı olarak e, duyduk. Yani Bilgi Kitabı saklanıyor. Bilgi Kitabı çıkacak. Bediüzzaman Bilgi Kitabı'nı yazmış diye ama sonradan öğreniyoruz ki adı İlahi Nizam ve Kainat oluyor. Dolayısıyla bu Bülent Çorak'ın Bilgi Kitabı'yla herhangi bir bağlantısı yok. Daha sonra değişik dönemlerde alınmış Şems, Sembol, Seniz, Mehmet, Charlotte ve C İstasyonu gibi değişik kaynaklardan alınan <clears throat> şeyler var, e, tebliğler. Tabii bu sadece bize özgü bir şey değil. Batı'da da, Amerika'da ve Avrupa'da çok değişik dönemlerde çok müthiş kitaplar bu yolla yazılmış. E, bunların içerisinde tarihsel gerçek <clears throat> karakterlerden tutun da öyküler, romanlar var. Burada önemli bir kısmını görebilirsiniz. Burada ilginç çekici bir nokta bin sekiz yüz yetmiş ikide T R James adlı bir işçi, Charles Dickens ölüyor bin sekiz yüz yetmişte ve onun bir romanı var, Edwin Drood'un Esrarı diye. bin sekiz yüz yetmiş dörtte bu kitap T R James'in kalan kısmını yazmasıyla tamamlanıyor. Yani son bölümünü okursanız, bulursanız aslında Charles Dickens değil, Charles Dickens öte alemden T R James adlı bir işçiye bunu yazmış, yazdırtmış ve yayınlanmış. Onun dışında John Curran'ın çok önemli ve tartışmalı bir şeyi var, Telka, Orta Çağ İngiltere'sini anlatan bir roman. Bu da çok uzun süre etki etti ve edebiyat çevrelerinde çok önemli tepkiler aldı. Evet. Tabii bunlar sadece tek kitap, tek roman şeklinde değil. Yani bazen e, yüzlerce e, kitap, yüzlerce sayfa ansiklopedik bilgiler öte alemden alınıp yazdırılıyor. Burada Batı'da yine yazılan birçoğunu görüyorsunuz. Bunlar e, halen alınmaya devam edenler var bunların içerisinde. Bazıları Türkçe'ye çevrildi. Değişik medyumlar var görüyorsunuz. Konu ve kitap adları da görülüyor bold olarak.
Efendim, onun dışında yine benzer. Yani demek ki bu konu o kadar sadece bize özgü ya da kişiye özgü bir şey değil. Dünyanın her yerinde bu konuda tebliğler alınıyor. Kaynağı öte alem olduğu kabul edilen ya da bizden gelişmiş varlık oldukları düşünülen. Burada batıdakilerin sayısını görüyorsunuz. Ramta mesela otuz kitaptan fazla olarak yayınlandı. Halen yayınlanıyor. Ee, Set mesela, bu da yine yirmi kitaptan fazla ciltler dolusu ve değişik şeyleri, e, tebliğleri burada görebilirsiniz hangi yıllar arasında elde ediliyor. Tabii sadece öte alemden tebliğler yazdırılmıyor. Resimler de yaptırılıyor. Öte dünyada ölmüş ressamlar bu dünyada bazı kişileri yakalayıp bir şekilde yeteneklerini aktarıp üç dört dakikada bir tablo yapacak kadar bu beceriyi kullandırtıyorlar. Bedri Ruhselman'ın İlahi Nizam ve Kainat kitabına gelecek olursak, kitap elli dört yıl saklandı dedik noterde. bir Eylül bin dokuz yüz elli sekizde Atilla Güyer, medyum, henüz on dokuz yaşında, Önder Plan'dan bilgileri alıyor ve on Ağustos bin dokuz yüz elli dokuzda metin çalışması bitiyor. Yani yaklaşık on bir nokta üç ay sürüyor. Bedri Ruhselman ölümünden altı ay önce kitabı tamamlıyor ve bunu üç kişiye emanet ediyor. Efendim. Atilla Güyer dediğim gibi on dokuz yaşında ve daha yeni yeni keşfedilmiş. İlk çalışmalar bin dokuz yüz altmış sekizde başlıyor ve haftada bir celse yapılıyor. Daha önce söylediğim gibi bir yılda da tamamlanıyor. Daha sonra e, tabii Bedri Ruhselman bunu düzenliyor. Daha sonra e, Önder Planı'na geri okunuyor. Onay alınıyor. Onay alındıktan sonra da Karaköy beşinci noterinde e, bu e, İlahi Nizam ve Kainat saklanıyor. üç kişiye dediğim gibi emanet ediliyor. üç kopya, üç zarf içerisinde. Bunlar Hüsrev Bilgioğlu, e, Metin Sakik ve Atilla Güyer. üç kişiden ikisinin vefatı durumunda diğeri görev alıyor. Telif hakkı da bu üç kişiye verilmiş oluyor. Şimdi kitabın hangi durumda yayınlanacağı belirsizdi. Yani yıllar önce, on beş yirmi yıl önce ben hatırlıyorum. Herkes ya ne zaman çıkacak bu kitap, nerede saklanıyor, kim çıkaracak, ne şartlar altında çıkacak diye soruyordu ve yazılar yazıyordu. Eski Bilim ve Fenomen dergilerini hatırlayanlar varsa orada bunlardan bahsediliyordu. Kitabın hangi durumda yayınlanacağı belirsizdi. Yani müsait yer ve zaman bekleniyordu. Yani elli dört yıl içeriği de çok küçük sızıntılar dışında kapalı kaldı. Dediğim gibi kitap tekrar düzenlendikten sonra Bedri Ruhselman tarafından plana okunarak onay alınmış. Tabii bu kitap Bedri Ruhselman tarafından düzenlenince Bedri Ruhselman diğer yirmi üç yılda yazdığı birçok kitabı var. Medyumluk, öte, ruhlar arasında gibi, Allah gibi kitapların tekrar yayınlanmasını ve basılmasını istemedi. Çünkü bu kitapta bütün fikirlerini derleyip topladığını düşündü sanıyorum.
Atilla Güyer henüz on dokuz yaşında bir medyum. Bedri Bey, ruhi bir irtibatın olup olmadığını, ayrıca hangi seviyeden bir irtibatın mevcut olduğunu derhal anlayabilecek bilgi ve liyakate sahip bir insandı diyor. Ben kitabın derleniş sırasında on dokuz yaşındaydım. Medyumluğum öylesine süratle gelişmişti ki hepimiz şaşırmış ve korkmuştuk da diye bir ifadesi var kitap henüz ortaya çıkmadan. Atilla Güyer'in söylediğine göre yukarısı evvela bir plan verdi. Bölüm bölüm bu planın konularını anlattı. Bedri Bey şunu koyalım dedi. Plan hayır bunu koymayacaksın dedi. Biz direkt bilgi veriyoruz, bunları yazacaksın dendi. Verilmiş genel bilgiler Bedri Bey tarafından derlenmiştir. Evet, bunu bu şekilde biliyoruz zaten. Kitabın çıkış zamanı ile ilgili hiçbir şey bilmiyoruz. Ne zaman çıkacak, nasıl talimat verilecek, ne olacak hiçbir şey bilmiyoruz. Tamamen serbest bırakılmış gibiyiz ama hiç de öyle değiliz diyor. Evet, yine Metin Sakik'in bir sözü, son çalışmalarıyla derleyen sıfatıyla hazırladığı kitapla bütün bilgileri ihtiva etmekteydi. Bu sebeple kendi eserlerinin yeniden basılmasını Bedri Ruhselman istemedi. Çünkü bu kitapta hepsi mevcuttu diye e, söylüyor. İnsanların bu kitabı anlamaları için de yetiştirilmelerine ya da e, eğitilmelerine e, gerek olmadığını söylüyor. Çünkü e, kitap zaten herkes tarafından anlaşılabilecektir diye e, ifade ediliyor. Kitabın içeriği hakkında da uzun yıllar bir şey bilemedik ama Metin Sakik e, saklayanlardan birisi insanlığın idrakine hitap edeceğini, idrakini genişleteceğini, ne olduğunu, ne yapması lazım geldiğini insanlara gösterecek diyor. Tabii biz de sürprizle bekliyorduk. Ve Mart iki bin on üçte kitap sürpriz bir şekilde, en azından bana da sürpriz oldu, yayınlandı. Peki bu kitap neden var? Kendi içinde buna bakacak olursak yüz altmış dördüncü sayfada İşte bu kitap Büyük Vazife Planı'nın dünya için vazifeli olan kısmının dünyaya bir hediyesidir. İleri tekamüllere devam etme ihtiyacı içinde susamış insanların şiddetle aradıkları ve bekledikleri bilgileri ihtiva etmektedir. Tabii çok iddialı bir söz. Yani kitabın içerisinde o zaman e, duyulmamış sözler, duyulmamış fikirler ve e, hepimizin e, üzerine etki edecek ve algılarımızı değiştirecek bir şeyler bekliyorduk. Fakat açıkçası hani bir söz vardır, bu güneşin altında söylenmemiş hiçbir söz yoktur. Ee, Bedri Ruhselman'ı daha önce okuyan kişiler e, değişik kaynaklardan kendi fikirlerini aslında burada çok da farklı bir şey olmadığını hayret ve şaşkınlık içerisinde görüyorlar tabii ki. Kitabın içeriği ve bölümlerine bakacak olursak e, genelde başlıkları yok. Konu birinci bölüm sayfa bir ile doksan dört arası oluşuyor. Başlığı yok. İkinci bölüm Dünya Ahenksizlik Ahenk şeklinde sayfa doksan yedi ile iki yüz kırk altı arası. Üçüncü bölümde uzun bir başlık var. Madde ile sen, her şeyle hiç olan ve bu her şeyin ahengine uyabilen sen. Bu da sayfa iki yüz kırk dokuz ile üç yüz on dokuz arası yer alıyor.
Kitabın içeriğine daha ayrıntılı bakacak olursak bir ile doksan dördüncü sayfa arası, bunlar başlık değil içerik olarak özetledim ben. Evrenin ilk atomdan oluşumu, ruhun evrendeki anlamı ve amacını anlatıyor. Varlık nedir ve oluşumunu anlatıyor. Ruhun madde ve evrenle ilişkisini, ruhun bedenle ilişkisini, enkarnasyon, tekamül ve ölüm, idareci varlıkları, ünite, vazifeliler ve e, onu anlatıyor. Sayfa doksan yedi ile iki yüz kırk yedi arası, iki yüz kırk altı arası. Vicdan, vazife, nefs dengesi, insanda, bitkide, hayvanda vicdan, diğer gamlık ve bencillik, realite ve farklı inançlardan bahsediyor. Şuur, farklı şuurların ilişkisi ve ölüm. Bu şuur konusu ya da bilinç konusunu hakikaten farklı yazmış Bedri Ruhselman. Yani bu benim de özellikle ilgimi çektiği için ee, özellikle e, derinden bir okuyuş yaptım orayı ve gerçekten Jung'un ve Freudian e, bilinçüstü, bilinçaltı, bilinç öncesi, bilinç e, kavramlarını gerçekten çok farklı analiz etmiş ve bunu özellikle uyku, uyanıklık, e, e, hipnoz ve medyumun trans durumu ile ilgili çok güzel bir e, ilişkilendirme yapmış. Hakikaten farklı bir e, e, etki yaptı bende bu. Yine sayfa doksan yedi ile iki yüz kırk altı arası şuurüstü altı ötesi ilişkisi, evet bunu söyledim. Rüya mekanizması ve öngörü rüyaları, ırklar, aile, millet, devletten bahsediyor. Tekamül planı ve üniteden bahsediyor. Spatyom ölümden sonra spatyom yalnızlığı, hesaplaşma ve serbest imajinasyon ve kontrollü <clears throat> imajinasyondan bahsediyor. Zamanı sati, idraki ve kürevi olarak ele alıyor. Mekan, zaman, mekan ve tekamül sınırı, kaderden bahsediyor. Onun dışında iki yüz kırk dokuz ile üç yüz on dokuz arası eski uygarlıkların yok oluşu ve Mu kıtasından bahsediyor. Nuh tufanı ve kıyamet efsanelerimizden, ekolojik denge, ahenk ve uyumdan, Büyük Dünya İnkılabı'ndan, dünyanın eğimi ve eğilmesi ve sonrası kıyamet, kıyamette ölenlerin ruhsal yolculuğu, yıkım sonrası ruhsal gelişim. Bu özellikle kitabın özel, önemli bir bölümü. Burada e, gelecekle ilgili bir öngörü var. Normalde tebliğlerde öngörülere karşı çıkılır ve pek fazla öngörü verilmez açıkçası. Çünkü bu kişinin kişilik gelişimine bir katkısı olmayacağı düşünülür. Ee, burada e, özellikle daha sonra çok uzun uzadıya bu konuyu ele alacağım. Ee, gelecekte, yani bundan yaklaşık yüz otuz yüz kırk yıl sonra tahmini olarak dünyanın dört yüz katı büyüklüğünde bir e, gezegenin ya da kütlenin dünyaya etki edip dünyanın eğim açısı olan yirmi üç nokta yedi dereceyi e, otuz altı dereceye çıkararak iklim değişiklikleri, fırtınalar e, ve küresel bir felaket meydana getirerek insan soyunun dünyada yok olacağını ve orada burada adacıklar halinde üç beş kişinin, yani belki beş, üç yüz beş yüz kişinin kala ya da üç beş bin kişinin kalacağını söylüyor ve e, her şeyi unutacaklarını, sıfır bellek, sadece olayın korkusunu bilinçsiz olarak yaşayacaklarını ve sonra o insanlardan yeniden İnsanoğlunun tekrar işte ilk Adem gibi tekrar dünyada yaşamaya ve çoğalmaya devam edeceğini iddia ediyor. E, bu tabii bunu bilimsel olarak ele alacağım. Bu iddianın, yani otuz altı derece eğimin modellenmiş çalışmaları var e, bilim dergilerinde, Amerikan jeoloji dergilerinde. E, dolayısıyla böyle bir eğimin e, dünya neler yapacağını gerçek bilimsel kaynaklarla karşılaştırıp bu öngörünün e, gerçek olup olmayacağını ya da e, ne kadar mantıklı ve bilimsel uyumunun olduğunu açık açık uzun uzun tartışacağım daha sonra. Önceden bir kitabın bir yerinde, önceden bir yerinde Bedri Bey Allah kelimesini kullanıp kullanmamakta tereddüt etmiş. Plana bunu soruyor. Kalemimi yürütemiyorum diyor. Planda tam o yere bir defaya mahsus olmak üzere o kelimeyi koyabilirsiniz diyor. Böylece tek oluşu da anlaşılmış olacaktır. Yani Allah'ın tek bir tek oluşu tek kitapta, tek yerde geçerek anlaşılacaktır diyor. Gerçekten de kitapta bir yerde ve bir tek defa Allah kelimesi geçmektedir. Bunu da e, kitap yayınlanmadan önce duymuştuk ve kitaba baktığımız zaman sayfa otuz bir, üçüncü paragrafta tek yerde Allah kelimesinin geçtiğini görüyoruz. Ee, şöyle kitabın fikirlerini de kabaca özetleyeyim konuyu bitirmeden. Evren, atom seviyesinden evrenin oluşumu, evrenin amorf ve plazma hali, ruhun etki etmediği bir dönem bu. Çoklu alemlerin ve evrenlerin varlığından bahsediyor. Örtük, saklı, dokunulmaz, gölge, düzen ve dualiteden bahsediyor. Ruhun maddeyle birlikteliği, her şeyin çift olması ve dualite prensibinden bahsediyor. Ve kaderin kabullenilmesinden bahsediyor. Yine e, madde ve örtük düzenin elektromanyetik alanla ilişkisi, beyin ve ruhun elektromanyetik alanla ilişkisi ve bitişiklikle ilişkili olduğu, insan beyninin ve tüm evrensel maddenin adeta kuantum fiziğindeki dolaşıklık gibi bir ilişkisinin olduğu, İnsan ruhu sürekli var ve tekamül bitmez ve sonsuza kadar devam eder. Ruh bedeni kendi amacı için kullanır, etki alır verir ve bedeni sadece kullanır tekamül için. Ruh sadece canlı da değil, cansız maddelerle bir arada bulunur diye de bir fikri var. Bu da daha çok panpsişik bakış dediğimiz her şeyde bir ruh vardır kavramını bize hatırlatıyor. Yine vahdeti vücut olmaz. Yani insanoğlu ne yaparsa yapsın ya da ruhu hiçbir zaman Allah ve Tanrı ile birleşmez. Tabi bu da bir e, tasavvufi bakış açısı. Her tasavvufi bakış açısında bu yok ama sonuçta bu topraklarda böyle bir kavramı da biliyoruz ve bazıları da buna uyum sağlıyor. Hani bana, bana e, cenneti ne yapayım? Bana seni gerek seni. Yani Tanrı'yı istiyor Yunus'un dediği gibi herkes. Bazı kişiler ve e, tasavvuftakiler diyelim daha doğrusu.
Son olarak slide olarak şunu bahsedeceğim. Daha sonraki video seminerlerinde de e, konuşmamı genellikle bunlar üzerinde yapacağım. E, dört temel konu. İlk madde varlık, ruh ve madde bedenle ilişkisi. Ünitenin hidrojen atomundan sonraya kadar hidroj-, hiyerarşik yapısı. Bilinç halleri, bilinçaltı üstü ve farklı bilinç durumları, bunu söyledim. Çok güzel ele almış. Ve dünyanın eksen kayması ile yıkım ve yeniden oluşumu. Bu konulara daha sonra değinip kitabın bir analizini yapacağım. Daha doğrusu benim düşüncem, yani bu kitabın sadece mistik içeriğiyle ilgili değil, sayılara ve niceliğe vuran bir şey var mı kitapta? Yani onu belirtmek lazım. Çünkü David, felsefeci David Hume'un söylediği gibi herhangi bir kitabı ele aldığınız zaman bu Tanrı bilim kitabı ya da metafizik bir kitap olabilir. Niceliği ya da sayıları içeren herhangi bir akıl yürütme içerip içermediğine bakacağız. Somut ve varoluşlar içeren herhangi bir akıl yürütme var mı ona bakacağız. Eğer yoksa diyor ki Hume, David Hume, bu kritik bu kitapların anlamını anlamak açısından. Yoksa onu ateşe at, hayal, hayal ve safsatadan başka bir şey değildir. Dolayısıyla ilahi nizam ve kainat birçok yerde sayı, nicelik içeriyor. Mesela dünyanın ekseninin otuz altı derece kaymasını yapabilecekleri. Ee, onu daha sonra ayrıntılı olarak ele alacağım. Ama şu da dikkatimi çekti. Yani kitapta bir e, karmaşıklık da var. Yani şimdi bu daha önce bahsettiğim içerikler değişik yerlerde değişik değişik geçiyor. Yani e, derli toplu olarak e, bir düzen içerisinde, yani bir düzen var ama biraz karmaşık bir düzen. Yani orada burada varlıktan bahsetmiş. İşte idareci varlıklar ayrı yerlerde parçalı parçalı. Bazı şeylerin sık sık da tekrarı var. Evet, şimdilik e, konuyu burada kapatalım.